Merhaba arkadaşlar de anne.
Merhaba arkadaşlar. Bugün seninle yumurta açacağız.
Tamam. Nelerin var Alin peki bugün? Bize neler göstereceksin?
Bunu.
Hadi aç bakalım neler varmış içinde.
Tamam. Oyuncak çıktı.
Oyuncak mı çıktı?
Bir tane, bir tane oyuncak çıktı.
Açtın mı oyuncakları? Aa! İçinden bloklar çıktı kızım. Yapıyor musun hemen? Hadi yap bakalım. Ördek belki biliyordur. Ördekten de yardım istesene. Civciv mi yoksa o? Bize de gösterir misin Alin onlar neymiş? Ama göremiyoruz ki, sen bakmıyorsun. Neymiş onlar?
Oyuncak.
Evet. Hadi yap bakalım. Ali neler yaptın sen öyle? Çok güzel oldu.
Ay düştü.
Düştü mü? Tamam, yumurtanı açmaya geçelim mi?
Geçelim.
Tamam, onları kenara çekiyoruz.
O zaman.
Kızım oyuncaklarını kenara koy hadi. Evet kızım, oyuncaklarını kenara koy. Aferin. Şimdi diğer yumurtanı da çıkar. İçinde bir yumurta daha var herhalde sepette, bakalım. Evet. Hadi onları açalım bakalım içinden neler çıkacak.
Acaba içinden oyuncak mı çıkacak?
Çok mu heyecanlısın?
Evet.
Ne çıksın istersin içinden? Evet Alin, oyuncaklar geliyor. Nasıl açılacak bakalım. Ay geldi.
Bakalım.
O çikolata mı Alin? Oyuncakları açacağız değil mi? Evet, beyaz olanlar oyuncaklar.
Evet.
Aferin sana.
Uy, ne kadar oyuncak varmış. Ay ne kadar oyuncak varmış.
Evet. Hadi hemen onu yapalım.
Ay, bu ne kadar oyuncak. Bu da bir tane.
Aa, bir sürü çıkıyor kuzum. İlk defa bu kadar çıktı değil mi?
Öbür.
Ben neden olduğunu biliyorum. Çünkü bunlar erkekler için yapılmış sürpriz yumurtalar. Renkleri mavi. Sana daha önce hep pembe alıyorduk değil mi?
Acaba Ben bunu istemenize bakacağım.
Tamam, hadi ona da bak bakalım. Ne oldu?
Uy, ne kadar oyuncak oynuyormuş.
Ya bu erkeklere niye bu kadar çok oyuncak koyuyorlar?
Ay, bunu ne kadar oyuncak koyuyormuş.
Kızım, oyuncaklar ne güzel yapmışsın. Sür bakalım nasıl gidiyorlar. Robotları sürecek misin Alin?
Evet.
Hadi ittir bakalım kim daha çok gelecek. Yarış yapsınlar. Hangisi babaya daha hızlı gelecek? Hadi bak bakalım Alin. Oo, evet. Mor olan da geldi. Sırada mavi robotumuz var. O yürüyemiyor mu? Evet.
Şimdi bana döndü.
Şimdi sana mı atayım ben? Peki.
Çikolata.
Kızım şimdi sana doğru geliyoruz, tamam mı? Bak Alin. Geliyorlar sana doğru. Çikolata mı yiyorsun? Biz de yiyeceğiz. Bize de ver.
Tamam.
Hadi robotlara da yedir kızım.
Al. Al. Yum, yum.
Şimdi sen mi yiyeceksin onları? Hadi bize bay bay yap.
Bye bye.
Ne? Biz gidiyoruz.
Görüşürüz.